Sevgili seyirciler, ben bu yaz neredeydim?
Nereden bilelim ya?
Ben bu yaz neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Değil, değil.
Malatya, Edirne,
Değil. Edirne sınır Yunanistan. Çık, çık, çık.
mesela Fransa, İspanya.
Fransa değil. Geç, geç, okyanusu geç.
Yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. <laughs>
Yüzme bilenler yüzerek geçsin, bilmeyenler kruz muruz geçsin.
Sen söyle bakayım.
Kaptır, gel Amerika'ya, Kuzey Amerika'ya, tamam. Tamam, bilemeyeceksiniz, tamam. Ben bu yaz neredeydim biliyor musunuz? Ben bu yaz
İşte buradaydım. Montreal'de.
Montreal, Kanada için çok önemli bir yer. Quebec eyaletinde olduğu için de Quebec eyaletinin de en büyük kenti tabii ki. Kanada'nın da ikinci büyük kenti. Ulaşım için birazdan aşağı indiğimizde göreceksiniz. Herkeste bisiklet var. Yollar son derece düzenli hazırlanmış. Parklar, göller her şekilde. Toronto kadar yükselen fazla endüstriyel modern bir şehir olmamasına rağmen Quebec City kadar küçük, şirin, böyle ağaçlı, renkli evli olmamasına rağmen ikisinin karışımı, aradığınız her şey Montreal'de var. Evet, ben bu yaz Montreal'deyim.
Montreal Parkı'na geldiğimizde bilgiler bizi biraz da Central Park'a götürüyor. Neden? Çünkü ikisinin de tasarımcısı aynı Frederick Olmsted. Frederick Olmsted Central Park'ı Manhattan'ın tam ortasında tasarlıyor. Burada ise, bu parkta ise Montreal'de Montreal Park nefis bir manzarada hemen Montreal'in çevresinde.
Böyle farklı şekillerde çakılmış bronz plakalarla, mesela 1967'de Dünya Fuarı karşıdaki St. Helens Adası'nda yapılmış. Montreal aşağıda. Buradan gez göz arpacık yapınca tam karşıda oraya denk geliyor. Siz de çıkıp buradan şehrin farklı noktalarını izleyebilirsiniz.
Mont Royal yani Kraliyet Dağı. Fransız denizci Jacques Cartier buraya geldiğinde keşfedip aşağı doğru şöyle bir bakıyor. Krallara layık bir yer diyor herhalde. Bu da Kraliyet Dağı adını veriyor. Mount Royal. İşte ondan sonra eteklerinde kurulan şehrin adı Montreal olarak adlanıyor dağın ismiyle. Aynı zamanda bu şehir UNESCO'nun City of Design yani şehir düzeni, dizaynı ödülüne sahip dünyadaki 11 şehirden biri. Jantanom. İşte burada bak dışarıda tapaslar mataslar. İlk park yeri bulma bulamama şeyimizi yaşayacağız.